Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz kedinizin kızanı. Gümüş kızana geldi. Gümüş tam 9 aylık oldu arkadaşlar. Şu an kızana geldi. Bir hafta öncesinden bizim kızanımız başlamıştı ama böyle hafifti açıkçası. Ama şimdi çok ağır miyavlamaya <laughs> falan başladı. Öyle olunca artık kedimizi rahatlatma zamanı geldiğini düşünüyorum. Ve ilk defa kedi besleyenleriniz varsa onlara da kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim açıkçası. Şimdi kedinizin kızana geldiğini nasıl anlarsınız? Mesela Gümüş kendini çok sevdirmiyor arkadaşlar. Çok böyle sevilmeyi seven bir kedi değil. Çok fazla kucağımıza <laughs> alamıyoruz, sevemiyoruz. Ama bakın çok rahat duruyor. Kızan zamanı kedileriniz ayaklarınızda böyle pır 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 döner. Kendini sevdirir, çok fazla böyle kucağa aldırır. Dur kızım. Kendine dokunulmasını ister. Birincisi bu şekilde anlayabilirsiniz. İkincisi mesela Gümüş'ten örnek vereyim tekrardan. Gümüş hiç miyavlamayan bir kedi. Ama şu an kızan dönemi olduğu için çok fazla miyavlamaya başladı arkadaşlar. Hiç miyavlamazdı. Çok fazla miyavlama sesi var. Oradan anlayabilirsiniz. Artı bakın ikinci anlama yöntemini gösteriyorum size. Şu poposuna şu şekilde masaj yaptığınız zaman böyle pıtı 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 vurduğunuz zaman bu şekilde böyle poposunu havaya kaldırıyor. Ayaklar böyle git gel git gel git gel <laughs> sağ sol yapıyor. Bu kedinizin kızana geldiğinin göstergesidir. Şimdi biz Gümüş 9 aylık, ben 9 aylıkken çiftleşmesini istemiyorum açıkçası. Çünkü gelişimi tam tamamlanmadı. Dur kızım. <laughs> Mis kokulum benim. Gelişimi tam tamamlanmadı arkadaşlar. Bir yaş öncesinden asla çiftleştirmek istemiyorum. Çünkü doğum yaparken çok sıkıntı yaşayacağımıza inanıyorum. O yüzden şimdi geçici kızanını geçirmek için bir yöntem bulduk. Onu uygulayacağız. Önce popoya masaj yapın. Bakın popo kalkar. Ayak sağa sola gider bu şekilde. <laughs> Kuyruğunu bu tarafa yatırıyor. Demek ki boşluğumuz burada. Gel bakalım buraya. <laughs> Önce şöyle masajlarla. Bakın ayağını görüyorsunuzdur. Şu ense kısmından tutuyorsunuz. Acımıyor arkadaşlar. Sıkı tutun buradan. Kuyruğunu bu tarafa yatırıyor. Burada zaten boşluk. Bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, Gümüş bu şekilde rahatladı şu an. Üzerine yaş mamasını yedi. Tabağını boşaltmış bile. Şimdi rahat rahat oturuyor hanımefendi. <laughs> Kuzum. Şimdi kızana gelen kediler nasıl oluyor? Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bizim kedimiz hiç miyavlamıyordu. Çok fazla miyavlamaya başlıyor. Bu erkek kedileri bir çağrış şekli. O şekilde anlayabilirsiniz.
İkincisi dediğim gibi göstermiştim videomda da. Poposuna dokunduğu zaman popoyu kaldırıyor. Ve böyle kendini hiç sevdirmeyen bir kediniz varsa size sırnaşıyor açıkçası. Geliyor böyle ayaklarınıza dolanıyor, şey yapıyor. Yalnız kızan döneminde dikkat etmeniz gereken şeyi özellikle söylüyorum. Kedileriniz evden dışarı çıkmaya korkan bir kedi dahi olsa kedileriniz kaçabilir arkadaşlar. Bu dönemde çok çok dikkat edin. Kapı arasından, pencereden, balkondan, her yerden kaçma eğiliminde bulunacaktır rahatlamadığı sürece. Şimdi biz kızanımızın geçmesini sağladık geçici olarak. Bunu mesela bugün yaptım. Bir iki, iki buçuk, üç saat sonra tekrarlayabilirsiniz. Veya böyle haftaya tekrardan yapabilirsiniz. O şekilde geçiş dönemi olacaktır. Geçiştirirsiniz. Siz de rahatlarsınız. Kediniz de rahatlar. <laughs> Kaçmamasına çok dikkat edin lütfen kedilerinizin. Yalnız arkadaşlar bunu yaparken bir uyarıda bulunmak istiyorum. Birçok kişi bu şekilde videolar çekip atmışlar ama uyarısında bulunmamışlar. Bunu yaparken çok dikkatli olun. Çünkü kedilerinizde yalancı gebelik oluşma riski çok yüksek oluyor.